Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bakan Soylu, Suriye'yi de Irak'ı da kurtaracağız. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk iyilik fuarı Esenler'de açılırken törene katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, nasıl Güneydoğu'ya huzur getirdiysek Amerika'nın ve Avrupa'nın elinden Suriye'yi ve Irak'ı kurtarıp oralara da huzur götüreceğiz dedi. İçişleri Bakanlığı'nın himayelerinde Esenler Dört Yol Meydanı'nda düzenlenen fuarın açılış törenine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu katıldı. Fuarda Türkiye Diyanet Vakfı, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Kızılay, Sadaka Taşı Derneği, Verenel Derneği, İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı, Deniz Feneri, Yetim Vakfı, Can Suyu, Hoca Ahmet Yesevi Derneği, Anda Derneği, Beşir Derneği, Valide İnsani Yardım Derneği ve Hayrat olmak üzere toplam on dört sivil toplum kuruluşu bulunuyor. Bugünün Türkiye'si, dünün Türkiye'sinden daha iyi. Açılışa katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklamalarda bulundu. Irak'ı ve Suriye'yi Amerika ve Avrupa'nın elinden kurtaracaklarını söyleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, biz komşuluk hukukunu biliriz. Komşusu açken tok yatanın eleştirildiği bir medeniyetin, inancın çocuklarıyız ve topraklarıyla, yeraltı zenginlikleriyle, insanıyla, medeniyetiyle zengin bir milletin evlatlarıyız. Dünün Türkiye'sinden bugünkü Türkiye daha iyi. Yarının Türkiye'si bugünkü Türkiye'den daha iyi olacak. Çünkü etrafımızda azap ve zulüm vermeye çalışanlar, bizi kardeşliğimizden, beraberliğimizden ayırmaya çalışanlara fırsat verilmeyecek. Türkiye nasıl bugünkü Türkiye ise, dünyaya zulüm etmeye, kardeşliği bitirmeye çalışanlara karşı zihninden geçirmeye müsaade etmeyecek bir Türkiye'dir. Bunu bizler sağlayacağız diye konuştu. Türkiye'nin Orta Doğu coğrafyasına sahip çıktığını söyleyen Bakan Soylu, bizi eleştiriyorlar. Kim eleştirirse eleştirsin. İnsanlar orada annelerini, babalarını, çocuklarını kaybetsinler mi diyecektik. Yüzlerce yıldır bu coğrafyaya etrafımızdaki ülkelerden akın akın geliyoruz. Şimdi bu topraklarda bizim bir sorumluluğumuz daha var. Çok zengin, güçlü, kuvvetli olacağız ve dünyada zulüm kurmak isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Avrupa ve Batı gibi de yapmayacağız. Çocukların saçları, tenleri siyah diye ayırmayacağız. Bugün dünyanın her yerine yardım ediyoruz. Bangladeş'e, Afrika'ya kadar yardım ediyoruz. Biz değil, millet yardım ediyor. Biz milletimizin, devletimizin, ülkemizin yardımıyla onur duyuyoruz. Bugün bizim üzerimize gelmelerinin bir tek sebebi var. Bizi birbirimizden, kardeşliğimizden, değerlerimizden ayıramıyorlar ifadelerini kullandı.